Arkadaşlar şimdi şu an neredeyimizi söyleyeceğiz. Yoksa bilemiyorsunuz. Bir de bana söyleyin. Neresi burası?
Burası.
Bilemediniz mi? Köy. Hadi gelin size salıncakta sallanmamı göstereyim. Bakın arkadaşlar bu küçük salıncak, bu büyük salıncak. En çok küçük bayağı hızlı. Şimdi size göstereceğim küçük. Yalnız ben abone olmayı unutmayın. Video atmayı da unutmayın. Çünkü bu video özel. Güzel mi? Siz sallanamazsınız. Çünkü bu büyük. Ya bunun yukarısı gitmesine gerek var. Yalnız annem sizle çekiyor. Ay. Hangisinde sallanayım? Bunda mı bunda mı?
İkisinde de olabilir.
Tamam. Şimdi karar vereyim. Ama bu elektrikli.
Bahçeyi gezelim, tavukları gösterelim biraz.
Tamam hadi gelin arkadaşlar.
Hadi sen bize anlat.
Şimdi arkadaşlar gelin şuraya bir.
Hı.
Bakın.
Burada bir şeyler ekmiş babaanne.
Burada su vardı eskiden. Ama artık kurudu. Hadi gelin. Şimdi size göstereyim. Bakın burası tavukların evi. Burası da yukarısı yemek yeri. Burası da başka tavukların yeri. Burası camı.
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi burayı kapatıyoruz ya.
Açık kalsın, belki içeri girmek isterler.
Ay.
Asya'cığım açık bırak, giremezler böyle.
Bakın burası cam. Açıyoruz. Bunu da kapatalım. Bakın arkadaşlar bu da böyle açık kapı.
Evet.
Gelin burada sinek var.
Diğer tarafa gidelim.
Başka yere gidelim.
Öbür tarafta da tavuk evleri var.
Evet.
Bak orada.
Gelin arkadaşlar onları da gösterelim.
Cezalı olan tavuklar da varmış burada.
Arkadaşlar eskiden burada küçük minik civcivler vardı ama artık bunlar cezalı.
Hı hı. Cezalı.
Çünkü onlar
Bak basma. Hı. Hı.
neden böyle ceza yediler arkadaşlar?
Birbirlerini dövüyorlar.
O yüzden birbirlerini dövüyorlar.
Evet.
Bakın burada da iki Allah'ım.
<laughs>
Ödüm patladı be arkadaşlar. Hadi gelin.
Ağaçlarımız var. Zeytin ağacı.
Arkadaşlar zeytin ağacı.
İşte zeytin ağacı bu arkandaki.
Bakın.
Evet.
Arkadaşlar bunlar daha doğmamış. Bakın burada bir tane sandalyemiz var. Oo, sıcacık.
Aa bak orada soğanla naneler var.
Ne?
Soğanla nane, gel bakalım.
Arkadaşlar gelin bakın.
Sonra naneler var.
Ne kadar güzel ekmiş babaanne.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neden babaanne bunları bağlamış biliyor musunuz? Çünkü tavuklar bunu yiyorlar.
Evet doğru.
Yemezler. Onların kendi yemeği var.
Doğru. Aferin.
Arkadaşlar oradaki ne? Hadi gelin bakalım. Bakın bu tamir aleti pis.
Tavuklar oradan su içiyor Asya.
Bakın arkadaşlar.
Tavukların suluğu bu.
Açayım mı?
Yo, açmana gerek yok. Bak suları var.
Arkadaşlar sinek var üstünde, gelin. Arkadaşlar çatıyı açmak istiyor musunuz? Açamayız.
Salıncağa doğru gidelim. Hadi gel.
Tamam arkadaşlar. Gelin. Size devamını göstereceğim. Yalnız burada sessiz olun biraz. Çatı yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Çatı yapıyorlar, sessiz olun.
Aa, burada da ekilen bir şeyler var. Marul göstermedik.
Gelin arkadaşlar. Burada ne olduğunu bakın.
Hadi onlara bakalım. Öbürü.
Gördünüz mü? Burada bir şey var.
Aa,
Aa,
bir sürü. Gördün mü?
evet. Anne ben bu evde yaşarım ha.
<laughs> Evet.
Çok güzel değil mi? Oo, ben bunu evde yapacağım. Arkadaşlar bakalım bunlar. Bunlar bir şey gibi gelin. Biraz salıncakta sallanalım. Ben yanınıza sal. Bu arkadaşlar birinci salıncağımız. İkinci salıncağımız küçük.
Anne. Çınar ne yapıyorsun orada?
Ama ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Hayır Asya'cığım, çok tehlikeli. Sen salın.